Geldim, geldim. Geldim.
Selamun aleyküm Saniye Hanım.
Aleyküm selam.
Nefesin başına gelenleri duydum da.
Hepsi karakola gittiler.
Anladım. Yardım edebilirsem, elimin erdiği bir şey olursa diye.
Sağ ol.
O zaman bana müsaade. Dediğim gibi herhangi bir şeye ihtiyaç olursa Mustafa'da, Tahir'de telefonum var. Aramaları yeter. Geçmiş olsun dediğimi de söyle. Ha bir de de ki, her şey bir gün gün yüzüne çıkar. Er ya da geç çıkarmış. Haklı olan hakkını alırmış. Sabretsinler. Böyle söyle. Allah'a ısmarladık.
Fikret Bey, niye geldin sen?
Sen biliyorsun Saniye Hanım. Ben de bekliyorum.
Aga, nefesi buradan alırız almasına da şu delil işi benim canımı sıkıyor.
Benim karım boyuna emeği devrem. Ben de emeyeceğim.
Eyvallah, doğrusu da bu zaten. Ama tedbiri elden bırakmasak. Tepesine diyorum. Öyle çok da değil ama hafiften bir çöksek mi?
Çökeceğiz devrem, çökeceğiz. Hele bir nefes alalım. Ben bir nefes alayım, çökeceğiz.
Eyvallah.
Hayır.
Tutuksuz yargılama.
Geçmiş gitmiş olsun ha. Geçmiş gitmiş olsun.
Ali, Ali. Ali.
Ali yavaş oğlum, çöz palamarı. Adliyede yok.
Ben <laughs> böyle sevinç dalgası olunca ben de şey yapınca geçmiş olsun yenge.
Bacım geçmiş olsun, gitmiş olsun ha.
Sağ ol abi.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim.
Geçmiş olsun yenge.
Geçmiş olsun yengem.
Sağ ol.
Hayır.
Söyle nefesim.
Hiç. Adını söylemek istedim.
Söyle nefesim, söyle. Adım güzeldir benim. Temiz demek, pak demek, aynı senin gibi.
Adın sana çok yakışıyor.
Yakıştıran sensin nefesim.
<clears throat> Hayır, bacım. Yavaş. Adliyede yuka yani.
Gördüğün gibi Mustafa, bazı şeylerin yeri zamanı olmay.
Bana mı diyor?
Sağ dedi.
Sen gel bakayım şu kuytu köşeye. Alt dudağını alayım hazır anam yok.
Babam var adliyede yok.
Haydi, haydi bakalım gidelim, haydi.
Haydi gidelim evimize.
Olmaz. Önce oğlumuzu okuldan alalım.
Doğru diyorsun. Haydi alalım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.